Ekonomi ve politika bir terazinin iki kefesi gibi. Hep birbirini tamamlar ya da birbirini provoke eder. Eğer ekonomide işler tersine gidiyorsa politikada doğru gitmesi çok mümkün değil. Politikada işler yolunda gitmiyorsa ekonomide de işlerin yolunda gitmesi beklenmez. Dolayısıyla bunlar ikiz kardeştir. U borusu gibidir. İktidar muhalefet ayrışması ya da politik atomizasyon süreçlerindeki dünya şimdi böyle bir sürece girdi. Mesela İsrail'de sekizli koalisyon var, herkes ortak, yine zor gidiyor. Ya da işte darbe rejimlerden sonra ara rejim denilen dönemlerde de daha sonra yirmi sekiz Şubat'tan sonra Anasol M'yi görmüştük. Mesela Almanya'da da son seçimlerde üçlü koalisyon çıktı. Çoklu politik dengeler kurulmaya çalışılır. Bu da onların hepsinin talepleri, endişeleri, eleştirileri sebebiyle içeride bir sürü sorunlara yol açar ve kutuplaşmalar yaşanır. Bugün Türkiye'de de çok ciddi bir kutuplaşma yaşanıyor. İktidar muhalefet arasında giderek makas açılıyor, söylemler giderek radikalleşiyor ve herkes her şeyi kullanıyor. Yani bir yandan Birleşik Arap Emirliği'nden işte Türkiye'ye gelen konuklar ve yapılan anlaşmalar, öbür taraftan döviz kurundaki dalgalanmaların sebep olduğu pahalılık ya da başka sorunlar muhalefet kanadı tarafından tabii iktidarı köşeye sıkıştırmak için malzeme olarak kullanılıyor. Olaylar çok ani tırmandı. Sanki bu Taksim'deki Gezi Parkı olayına döner mi endişesi taşınıyordu ama o günlerde yapılacak mitingler de ertelendi. Çünkü gerçekten işler kontrolden çıkarsa bundan kimse kazançlı çıkmayabilir. Yani herkes birlikte kaybeder. Zaten kazanacaksak da birlikte kazanacağız. Kaybedersek de birlikte kaybedeceğiz. Ama politik tarafların özellikle tepe kadroları yanında bir de trolleri var. Bir de sempatizanları var. Çünkü o iktidarla ya da muhalefetle e, nemalanmak isteyen ya da nemalarını kaybetme korkusu taşıyanlar, yani kahya ağadan daha endişeli, daha sert davranabiliyor. Maalesef Türkiye'de siyasi kutupların giderek polarize olması ve Söylemlerdeki sertleşme, aynı şekilde medya diline yansıması bunun, trollerin sosyal medyada kullandıkları ölçüsüz dil, tehdit, hakaret ifade eden saldırgan söylemler bu süreci olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Ben önümüzdeki günlerde yine buna benzer olayların yaşamasından, yaşanmasından endişe ediyorum.